Merhaba arkadaşlar. Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramın dördüncü günü. Artık o kadar çok çamaşır birikti ki. Hemen şimdi dışarıda dolunca çamaşırları makineye atalım. Bir an önce yıkansınlar. Evet. Yani daha kaç makine çamaşır var bilmiyorum. Yumuşatıcımı alayım. Biraz dökelim. Birazcık da pervol. Hemen şöyle yayalım. Hemen yıkansın. Bitsin. Çamaşırlarımı sereceğim. Çamaşırlarımı serdikten sonra kızımı uyutacağım. Eşim biraz işi vardı, gitti. O gelecek. Sonra da dışarı çıkacağız. O zaman başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi eşim de kızım onlar şeye gittiler. Aşağıya havuza gittiler. Biberonu unutmuşlar. Ben de gideyim bir bakayım ne yapıyorlar diye. Onların yanına indim. Ben çok fazla havuza sokmak istemiyordum ama çocuğu işte bütün çocuklar, sizdeki bütün çocuklar girince o da girmek istiyor. Bakalım şimdi ne yapıyorlar. Hadi gelin beraber izleyelim. Oo, maşallah bütün çocuklar yine burada. Bakalım benimkiler nerede? Aa, gördüm. Ayaz. Beren.
Aa, annen geldi.
Ne yapıyorsun? Bak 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 Naz bayağı bir açmış kendini bak.
Aa, annesi gelmiş kızım.
Gördüm. Nasıl yüzüyorsun? Ama bak Naz gidiyor, sen de gitsene biraz. Korktun mu?
Ayfer kendini açtı canım artık.
Ama bak Ayfer Naz'a simidin küçüklüğü daha iyiymiş.
<laughs> E sen kocaman simit almışsın şöyle.
Beren'inki bol geliyor. Ama üç altı yaş yazıyordu. <laughs>
Bir yaş aldı.
Beren. Çıkar.
Ver bak annene bak anne.
Beren. Çıkarsa üşür ama. Çıkmasın. Aa, ne yapıyorsun sen havuzda? Ha? Yok anneciğim, hiç şu an havuza ilgili. Güzel mi? Zevkli mi? Eğleniyor musun? Mutlu oldun mu? Havuz diyordun değil mi? Havuz havuz diyordun. <laughs> Bak.
Sen onu
Vallahi vaktin olsa işte sabahlara sokacaktım da işte.
Annenin vakti yok kızım, yatıyor annen o saat.
Sana diyorum sana.
Annen yatıyor o saatlerde değil mi Beren?
Atacak mısın kendini? Bir bırak bakayım.
<laughs>
Oo, aferin.
Ay.
Aferin sana.
Atlıyorsun, babanın üzerine mi basıyorsun? Tamam, sen artık öğrenmişsin. Değil mi?
Evet, ben yüzmeyi öğrendim de. Bak ben babam beni tutmuyor, ben yüz, suyun üstünde duruyorum da.
Öğrenmişsin sen artık. Aa. Evet, biz sana ikimizin biraz büyük oldu. Evet, biz eve geldik. Hemen ocağa da bir yemek koyayım dedim. Taze kabak yapacağım. Kabak kavuracağım. Biraz da salça. Ben hepsini böyle çiğden koyuyorum. Salçamızı da koydum. Ocağın altını açalım. Biraz da zeytinyağı. Bol zeytinyağlı. İşte bu kadar kabağımızı yapalım. Yanına da bir e, makarna, kıymalı makarna yapacağım. Ya da bulgur pilavı da yapabilirim. Sonra yemeğimizi yer. Bir dışarı çıkacağız. Bir kayınvalidemlere uğrayacağız. Böyle.
Bu şekilde. Makarnanın sosu da hazırlanıyor. Böyle. Evet, yemeğimiz de hazır pişti. Makarnamız ve kabak. En basitinden bir yemek. Bir saatte anca bu kadar oldu. Şimdi soframızı hazırlayalım. Biz de hazırlanalım ve dışarıya çıkalım. Zaten saat şu an altıya yirmi var. Anca gideriz. Tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi hazırlandık. Şöyle göstereyim. Bir dışarıda dolanıp geleceğiz. Bakalım. Adını sakindi zaten. Biraz bir bakalım ne var ne yok. Benimkiler çıktılar zaten. Onlar gittiler, beni bekliyorlar. Söylenmeden yemeğimizi yedik. Şimdi kısa bir turlayalım. Gelelim. Bakalım nereye gittiler. Hı hı, bekliyor. Beren. Hadi gidelim. Annem. Kuzum. Hadi aşkım anneciğim, anneciğim.
Anne susadım ben.
Al. Hadi. Koş, babam bindirsin seni. Dur anneciğim dur. Gel.
Al anne. Anne.
Dur anneciğim bir dakika dur.
Anne. Gitmedim.
Çekil anneciğim. Hadi geç otur.
Anne sen de arak mısın burada?
Ben öne geçeceğim anneciğim. Otur bakalım.
Neden? Neden anne?
Çocuklar arkada oturur o yüzden. <laughs>
Run.
Ya sen çok mu tatlısın? Tipe bak. <laughs>
Benim kızım çok kaymaklı. Ve çok tatlı değil mi?
Çok mu kaymaklısın?
Hı hı. Bak dur oraya da da yapmış anne.
Kaka mı yapmış? Evet anneciğim, kaka yapmış değil mi? Kemerimizi de takalım.
Ana da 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 yapmıştır.
Nereye kaka yapmış anneciğim?
Ha dedi da da yapmış.
Allah Allah.
Yarın yatıyorum.
Nereye gidiyorsun Beren?
E, nereye?
Nereye?
E, abuza gidiyoruz.
Havuza mı? <laughs> Yavaş.
Ne havuzu kızım, havuz değil.
Nereye gidiyorsun?
E, abuza.
Havuza değil.
Neden?
Havuza değil.
Neden?
Gezmeye mi gidiyorsun?
İlk önce babaannengile gidelim. Sonra oradan da gezeriz.
Tamam.
Maman mı?
Tamam mı?
Tamam mı diyorum sana?
Tamam mı diyorum sana?
Sana tamam mı dedim?
Sana tamam mı dedim?
<laughs>
Tamam mı diyorum sana kızım?
Sana tamam mı diyorum dedim. Bak düğüşe gitmiştik biz.
Kızım.
Hani işte düğüşe gitmiştik de sen.
Evet anneciğim. Geçen. Evet.
Ne zaman gitmiştiniz?
E,
Çok önce. <laughs> Pandemi başlamadan
Ve
yok orada gitmiştik.
önceydi.
beni neden götürmediniz?
İşte orada bak sen işe gitmiştik. Biz de oraya gitmiştik işte.
Evet.
Beni neden götürmediniz?
Evet değil mi anneciğim?
Ben o zaman çok küstüm size.
Baban işe gitmiş.
Ama benim elime dedem bakmıştı baba.
Oy.
Benim elime dedem bakmıştı.
Hmm. Aa. Sonra ne yaptınız?
Beren nereye geldik biz?
Ee, buraya.
Beğendin mi burayı?
Hı hı.
Sallanıyor musun?
Yok, denizin üstündeyiz.
Neyin üzerindeyiz?
Deniz.
Yok. Deniz değil o. O Seyhan Nehri.
Anne, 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 ben batacağım mı?
Oradan bakma bence. Orada kalabalık insanlar var. Oradan bakmayalım. Baraj var. Ne yemeye geldik peki biz buraya?
Ee,
Bici bici yemeye geldik. Biz bici bici yemeye geldik. Bici bici.
ben de bizi bizi istiyorum.
Bici bici nedir? Adana'ya özgü bir
E, ben de bizi bizi.
tatlı mı desek ne desek, böyle soğuk, altında, bici bicinin altında şey.
Anne, anne. Bir de bana ayan dedim.
Ay, ayran mı? Yok anneciğim, hani bir kere daha gitmiştik yemiştik ya, böyle üzerinde meyveler var. Altında böyle nişastayla yapılan bir şey var. Ee, onun üzerine de gül suyu dökülüyor. Üzerine karsambaç ekleniyor. Soğuk şey, pudra şekeri atılıyor. Meyve konuluyor.
Anne ben kendim söyleyeceğim.
Tamam. Ama sen kendi sallanamazsın, düşersin.
Anne birazcık oynayabilir miyim?
Nerede oynayacaksın?
Ee, şu.
Oynayacak yer yok ki.
Şu da nerede?
Yok anneciğim yok. Oynayamazsın. Bak zaten orada su var. Olmaz, oynayamazsın. Tamam mı?
Anne bir dedi de oynuyorum, tamam mı?
Tamam anneciğim. Ne yapacaksın? Hı? Sen niye gittin oraya köşeye oturdun? Düşerim diye mi korktun? İyi tamam hadi. Biraz sonra bici bicimiz de gelsin. Bici biciyi bilmeyenlere göstermiş oluruz. Işığı görmen lazım. Bici bici. Sallanacak mısın?
Ben ben
İşte bunun adı bici bici. Bu şekilde yapılıyorlar. Burası buz. Altında, üzerinde nişasta var. Altında nişasta var. Üzerinde pudra şekeri var. Meyveli. Keyif mi yapıyorsun Beren? Ne yapıyorsun? Düşersin, bekle, ben yardım ederim. Evi topladım. Bulaşık makinesini çalıştırıp gitmiştim. Onu yerleştirdim. Kızımı uyuttum. Zaten saat on ikiye çeyrek var şu an. Ben de yatacağım. Ee, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi geceler.